Herkese selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Yeni kanalımızdan, ilk videomuzdan herkese selam olsun. Ben Drej Gaming arkadaşlar. Kanalım ihtar yediği için buradan videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bizi seven, bizi destek veren kardeşlerim, arkadaşlarım, kız kardeşlerim, bizi buradan abone olup takip ederek yeni videolardan haberdar olup bize destek verebilirsiniz. Kanalımız ihtar yedi arkadaşlar. 20'den fazla videomuz kaldırıldı Tencent adlı şirket nedeniyle. Arkadaşlar bundan sonra configlerimiz buradan paylaşılacak. Biliyorsunuz arkadaşlar 1.5 sürüm güncellemesi geldi. 1.4 configleri fix yedi. Güncellediyseniz configiniz gitmiştir. Arkadaşlar bugün sekmeme config yapacak 1.5 için. Bunu daha önceden hazırlamıştım aslında. Sizler için arkadaşlar deneyeceğim. Hemen şöyle silahımızı aldık arkadaşlar. Dürbünlerimiz falan zaten hepsi mevcuttur. İlk başta size bir tanıtımını yapacağım. AKM ile deneyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sekmemesi falan kesinlikle yoktur. Bu sallanmasını da artık hor görün. Hani yanlış anlamayın o konuda arkadaşlar. Çünkü sizi report ettikleri zaman sekme, hani titremesiz olduğu zaman çok belli olur ve ban yemeniz daha erken olabilir. Arkadaşlar şöyle hemen deneyelim. AKM 4x'imiz. Öbür kanalımız da kapandı arkadaşlar. Hani izleyelim mi ağlayalım mı? Hani videoları arkadaşlar gerçekten bırakacaktım. Hani bu işi gerçekten bırakacaktım. Hani o kadar emek verdik arkadaşlar. Gerçekten hani oralara ne zorluklarla geldik. Kanalımız ihtar yedi. Ayın 15'inde kapatılacaktır diye bir şey geldi. Gereken yerlere zaten başvurular yaptım. Ha belki kapanmazsa bir umut, tekrar oradan devam edebiliriz. Ki öyle bir şey <laughs> olacağını sanmıyorum bizde bu şans olduktan sonra. Arkadaşlar bundan sonra buradayız galiba. Hani abone olup bildirimleri tüm yaparak bu videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızı yani buraya taşıdık arkadaşlar. Umarım burada sıkıntılar, sorunlar yaşamayız. Umarım öbür kanaldaki kitleyi burada da tutmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Sizin sayenizde buralara kadar geldik. Hani yine size kalmış arkadaşlar. Hani ben destek veririm, sonuna kadar arkandayım derseniz arkadaşlar bize destek verebilirsiniz. Yoksa ben bu işi bırakacaktım. Çok yorum geldi arkadaşlar hani bırakmayın diye. Hani mailden de olsun. Hani sizler için sonuçta paylaşıyorum. Benim burada bir çıkarım yok. Sizler hani başka yerlerde hani boş yere vaktinizi harcamayasınız diye, başkalarının videolarında boş yere vaktinizi harcamayasınız diye. Hani istediğiniz şeyler olur, yorumlara yazarsınız. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Hani bütün çıkarım budur arkadaşlar. Benim buradaki çıkarım sizlere yardımcı olmak. Hani biliyorsunuz Drej Gaming, hani illaki bir yerden duymuşsunuzdur. Belki bu videoyu ilk defa izliyorsunuzdur.
Demiş olduğum gibi arkadaşlar, abone olup bildirimleri tüm yaparak bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Umarım öbür kanaldaki kitleyi burada da tutmaya çalışırız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 1000 abone gelir mi bu kanalımıza? Çok merak ediyorum. <laughs> Gerçekten hani beni şaşırtırsanız memnun olurum. Hani ne kadar kitle, hani ne kadar kişi, ne kadar kardeşimiz bizi seviyor hani görmüş oluruz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi abone olup bildirimleri tümü yaparsanız zilden hani yeni paylaşmış olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Tekrar söylemiş olduğum gibi belki buraları geçtiniz hızlı hızlı. Tekrar söylüyorum. Hani bundan sonra arkadaşlar galiba bu kanaldayız. Hani yoğunluğumuz bu kanalda olacak. O kanalımız belki ayın 15'ine kapanabilir. Hani sekmeme <laughs> konfigimiz de budur arkadaşlar. Hani hem beni dinleyip hem izlediyseniz hani bütün silahları size tanıttım resmen. Ama umarım işinize yarar arkadaşlar. RAR'ın şifresi de zaten direj olacak, biliyorsunuzdur. Zaten o kısımda size gösteririm. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu kanalımız da kapanırsa hani beni hiçbir güç tekrar bu işi yaptıramaz. Hani gerçekten hani zor bir şey arkadaşlar. O kadar emek verdik. Kanalımız ihtar yedi. 20'den fazla videomuz kaldırıldı. Hani hiçe sayılarak. Bu da arkadaşlar sebebini biliyorum. Bizi sevmeyen kişilerin hani şikayet etmesinden dolayı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yorumlara bol bol yaparsanız kanalımızın kapanmaması için arkadaşlar bol bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hani ben size yardımcı oluyorum. Siz de bana yardımcı olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten hani bu işi yapmayacaktım. Hani kanalım dün gece baktım ki mail geldi. Videolarınız kaldırıldı diye. Hele bakıyordum hani bildirimlerim <laughs> falan düşüyordu. Hani diyordum kimse izlemiyor mu, şey yapmıyor mu? Oysa ki videolarımın hepsi kaldırılmış. Arkadaşlar şimdi yapılışına geçelim. İndirdikten sonra açıklamalardaki Dredge Gaming 1.5 config diyecek arkadaşlar. Üzerine bir kez tıklayın, buraya çıkart yapın. Klasör açılacak. Karşınıza burası gelir arkadaşlar. Şifresi Dredge zaten arkadaşlar. Basılı tutup kopyalayın. Yukarıdan cihaz hafızası deyin. Android deyin arkadaşlar. Data demeyin. OBB var aşağıda. OBB'ye giriyoruz arkadaşlar. Tencent IG. Burada OBB'ye girdikten Tencent IG'nin içerisinde burası var. Sağ altta yapıştır butonuna bastıktan sonra tüm dosyaları uygula değiştir diyoruz arkadaşlar. Atmasını bekliyoruz. Demiş olduğum gibi arkadaşlar data değil OBB'nin içerisine giriyorum. Size hemen tekrar göstereyim. Hani datada girdiğimiz zaman Tencent IG falan Pax'a doğru gidiyorduk. Hani bu config öyle değil. Tencent Artık kanalları kapattığı için mi ne, artık böyle olabilir arkadaşlar bundan sonraki configlerimiz. Configimiz bu kadardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Direc Gaming kanalımızda da videolarımız hiçbir şey danışılmadan kaldırıldı arkadaşlar. 20'den fazla videom kaldırıldı. Ayın 15'inde ihtar yediğim için kanalım kapatılabilir. O yüzden buradayız arkadaşlar. Bize destek verip vermeyen herkesten Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün içerisinde bütün configleri paylaşmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.